Bungalovlara genel olarak baktığımız zaman aslında ekoturizmin en temel faktörlerinden bir tanesi olarak görülüyor. Betonlaşmayı engellemesi açısından turizmde önemli bir adım aslında baktığımız zaman genel olarak. Ama bu nereye, ne miktarda yapıldığına da bağlı. Gerçekten ekoturizme hizmet edip etmemesi açısından baktığımızda. Dolayısıyla bir bölgede ki Sapanca bir havza, bu bir havza olarak baktığımız zaman işte onun etrafındaki bütün tepeler ve gölü besleyen akarsular, dereler, e, hepsini bir arada düşündüğümüz zaman aslında bölgeyi e, doğru bir, tamamen bu havza bazında planlanması gerektiğini e, ort- gerektiği ortaya çıkıyor. Şimdi bunu böyle baktığımız zaman bu havzanın içerisindeki yerleşim alanlarının belli bir plan çerçevesinde ve belli bir sınırda olması gerekiyor ki o bölgede, bu havzanın içerisindeki özellikle su kaynaklarını daha bütçe açısından daha doğru kullanabilmek açısından. Bunun yanında mesela sadece su kaynakları da değil, yerleşim alanlarının tamamen bu kadar geniş alanlara yayılıyor olması, bu kaçak da olabilir, izinli de olabilir. Yani illa kaçak bungalovlar ortadan kaldırılması gerekiyor. Var olan izinliler kalabilir anlamında da konuşmak istemiyorum ben. Genel olarak bütün havza bazında yapılacak olan bir planlamayla bunun e, sınırlarının belirlenmesi gerekiyor. Du diyeceğim. Çünkü hakikaten bu sınırları aşmış durumdayız ne yazık ki. Şu anda e, görüp görebileceğiniz her noktada, her boş alanda neredeyse bungalovlar yapılmaya başlandı. Normal evlerin bahçelerinde bile bungalovlar var. Bu insanlar e, turizme e, geliştirmek adına ya da işte turizmden fayda sağlamak, ekonomik fayda sağlamak adına bunu yap, yapıyorlar. Tamam, bu güzel. E, böyle baktığımız zaman güzel ama doğal kaynakların, bu bölgedeki doğal kaynakların e, sınırlarının belirlenmesi ve bu bütçeye göre e, yerleşimin ne kadar geliştirilmesi gerektiğini ya da ne kadar arttırılabileceğinin e, doğru planlanması ve buna göre bir e, şey bunu ya da bunun uygulanması gerekiyor mutlaka. Biz bir yerlerde sınırı kaçırdık. E, Çok net olarak görünüyor bu ortada şu anda. Ama bunun artık en azından bundan sonrasında bu sınırın konulması ve buna göre bir planlı olarak gerçekleşmesi ve devam etmesi gerekiyor. Hem su kaynaklarının kullanılması hem de bungalovların ya da işte bu tür şeyleri yapılaş, yapılaşmanın e, işgal ettiği alanların, ki bunlar tarım alanları, orman alanları, dere kenarları, göl kenarı hepsi var burada. Bunların bu işgal ettikleri alanların da doğru değerlendirilmesi açısından, daha doğrusu amacına uygun değerlendirilmesi açısından son derece önemli. En önemli şey doğadaki kaynakları elbette ki kullanacağız.
Bir kullanma sınırımız var ama bu sınırı bilerek koruma ve kullanma dengesini bozmadan kullanmamız gerekiyor. Çünkü doğa bu kaynakların kendini yenilemesine izin vermemiz gerekiyor. Başka türlü sürdürülebilirliği sağlamamız mümkün değil. Koruma, kullanma dengesini sağladığımız sürece, bunu bozmadığımız sürece elbette ki sürdürülebilir bir şekilde doğayla birlikte yaşama şansına sahip olabileceğiz.